O yanaşmış zaten. Bayağı yapmış ama bu kadar yapmamış.
Öncelikle e, biz İnegöl halkından çok teşekkür ederiz. Bizim gözümüzden akan yaşa ortak oldukları için. E, biraz kendimizden bahsetmek istiyorum. Biz Hatay Antakya'dan geliyoruz. E, altı Şubat'taki depremden sonra iki gün Antakya'da kalıp sonra buraya İnegöl'e yerleştik. Burada İnegöl halkı bize kenetlendi, bize sarıldı, bize sahip çıktılar. Yani biz bu konuda minnettarız kendilerine. Bunun dışında e, biz e, Hatay'da zaten biz birlikteydik, beraberdik. Bir nişan programımız vardı. Araya deprem gibi bir felaket girince biz de bunu ertelemek zorunda kaldık. Burada kendi aramızda nikah tarihi aldık. Ya bu nikah tarihinden ne annemizin ne babamızın, ailemizin hiçbir fertin haberi yoktu. Biz İnegöl halkının teşekkür maksadında iki tane abimiz ablamızı nikah şahidi yapmak istedik. Onlar da bizden sürpriz manasında e, bütün düğün masraflarımızdan tutun her şeyimizi karşıladılar. Allah razı olsun kendilerinden, bizi eksik hissettirmediler. Bizi yaramızı yani bir çeşit sarmaya çalıştılar. Allah razı olsun kendilerinden. Tekrar söyleyeyim, gözümüzden akan yaş ortak olduğu için İnegöl halkından çok teşekkür ederiz, minnettarız. Evimiz dört katlıydı. Giriş kattaki komşumuz altı saat enkazda mahsur kaldı. Bunun dışında evimiz yıkıldı. Yıkım yavaş sürdüğü için biz balkondan atladık. Ee, bunun dışında ailemizden şey, amcamızı kaybettik. Yani aileden bir tek amcamızı kaybettik fakat bunun dışında çevremizdeki on arkadaşımızdan sekizini kaybettik. Yani üzücü bir şey yaşadık, afet yaşadık. Sonuçta Allah tarafından geldi. İsyan etmiyoruz ama yani bir yaramız, bir aklımız hala orada. Dönmeyi yani sonuçta memleketimiz, toprağımız, doğup büyüdüğümüz yer, elbet döneceğiz yani.
Üniversite zamanı, üniversiteyi kazandığımda Hatay'a gittim. Aslen Diyarbakırlıyım. Üniversiteye bundan altı sene önce kazanmıştım. altı senelik bir ilişkim vardı. O şekilde evet ben de yaşadım. Benim ailem Diyarbakır'da aslında. Nişanlım, yani nişanlı gibi bir şeydik. Onlarla yaşıyordum. Ben de o sırada oradaydım. Kötüydü. Çok yakın arkadaşlarımı kaybettim. Dün iyi geceler dediğime sabah günaydın diyemedim.
Öyle işte. Evet, İnegöl'e geldik. Hiç böyle bir şey beklemiyorduk. Ee, ölümün olduğu bir dünyada niye erteliyoruz diye düşündük açıkçası. Ee, öyle kendi aramızda nikah tarihi almaya gittik. Hiçbir şekilde annelerimizin, babamızın haberi yoktu. Sonra e, teşekkür mahiyetinde Sanem Hala, Nedim abi olmak üzere İnegöl, e, İnegöl'den tanıştığımız insanlar. Onlar e, bize böyle sürprizler yaptılar. Gelinlik, damatlık, her şeyimize, evimize kadar. Yani çok teşekkür ederim İnegöl halkından. Gerçekten gittiğimiz her mağaza e, o kadar içten ve samimiydiler ki yani anlatamam. Ya acımıza ortak oldular. Gerçekten çok teşekkür ederim. Yürekten teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz. Evet, hazır mıyız başlayalım? Misafirlerimizi saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, damat beyin adı soyadı.
Mustafa Girente.
Teşekkür ediyorum. Değerli şahitlerimizi tanıyalım.
Sanem Özcan.
Nedim Sonaykara.
Gözde Turan.
Mehmet Turan.
Evet, çok teşekkür ediyorum kıymetli şahit. Ee, evlenmek istediğinizi beyan ettiniz. Nüfus cüzdanlarınıza göre de evlenmenize engel bir durum yoktur. Şimdi bir kere de değerli şahitlerimizin, kıymetli konuklarımızın huzurunda sorularımı yanıtlamanızı rica ediyorum. İlk sorum gelin hanım olacak. İyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta bir ömür boyu mutlu olmak için hiçbir baskı ve etki altında kalmadan Sayın Mustafa Girente Beyefendi'yi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evet, şimdi de e, Mustafa Bey'e soracağım. İyi günde, kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta bir ömür boyu mutlu olmak için hiçbir baskı ve etki altında kalmadan Sayın Güldez Taştekin Hanımefendi'yi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Benim de soruma gerek kalmadan cevabı vermiş oldum. Peki. Karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Yenge hanım. Evet, böyle bakalım. Tamamdır. Evet.
Buraya bakalım. Buraya da bakalım.
Sakla sakla Mustafa ben
Şöyle isimlerin altına imza sadece.
Spontane gelişti. Bu da spontane olacak.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum. Oturun.
Buraya doğru, buraya doğru, buraya bakalım.